Merhaba sevgili dostlar. Bugün 2 Mayıs 2021. Biliyorsunuz 2 gün önce gurkumun videosunu çekmiştim. Çıkıma bir gün kala demiştim. Daha önce de gurkumu yatırdığım zaman video çekmiştim. Arkadaşlar bu ilk gurkumdu. Ben ilk defa gurk yatırdım ve şu anda annenin altından alıp ana kucağı olarak kullandığım kutuya koyduğum 7 tane civcivimiz var. Bunların 3 tanesi dün çıktı, 4 tanesi bugün çıktı. Şu an burada sıcaklık kaç derece? Hemen bakalım şuradan. Evet, 35.4. 35 derecelik bir sıcaklıkta. Altlarında yem var, su var. Suyu arkadaşlar bir çay kaşığı kadar pekmez kattım. Sindirim sistemleri rahat çalışsın diye. Şu an 7 tane civcivimiz var. Bunlar gurktan çıkan civcivler arkadaşlar. Bakalım ömürleri uzun olsun, sağlıklı olsunlar. Sonra bakarız nedir ne değildir diye. Hepinize sevgiler, selamlar.